Nasılsınız? İyi başkanım, siz nasılsınız? Maskeniz var herhalde değil mi? Var. Aman maskeye dikkat edelim.
Otobüs durağında beklerken birden belediye başkanını karşılarında buldular, büyük şaşkınlık yaşadılar.
Maşallah herkes maskeli. Aman dikkat edelim. Mesafeye de dikkat edelim.
Durakta canlı kamera sistemi uygulaması Türkiye'de ilk kez Konya'da başladı. Büyükşehir Belediyesi bir otobüs durağındaki dijital ekrana canlı kamera sistemi kurdu. Sistemi ilk kullanan Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay oldu.
Ben sizi göremiyorum yoksa. İyi, sağ olun. Maskeye uyuyor mu vatandaşlarımız diye buradan hem merhaba diyoruz hem kontrol ediyoruz.
Aniden ekrana yansıyan Başkan Altay'ı karşılarında görenler şaşkınlıklarını gizleyemedi.
Çok şaşırdım. Herkes de şaşırdı. Bu tür uyarılar duyarlılığı arttırıyor, dikkat çekiyor.
Başkan Altay canlı yayında maske kontrolü yaparak maskesiz dolaşanları uyardı.
Niye maskesiz geziyorsunuz? Niye maskesiz geziyorsun? Azıcık bu tarafa gel. Niye maskesiz geziyorsun? Taktın ama ben söyleyince taktım. Bak maskesiz dolaşmıyoruz. Hem kendi sağlığımız çevremize zarar vermiyoruz.
Uygulamanın farklı noktalara da kurularak yaygınlaştırılması hedefleniyor.
Oğuz aman Oğuzcuğum dikkat edelim. Sen bizim için önemli.